Evet, herkese merhabalar. Ee, Ben kendi şahsım adına Lady Yarn'la burada tanıştım. Ee, İki ürünüyle çalışma fırsatımız oldu. Özellikle de yaptığımız hırka hem modeli hem ipin yumuşaklığı için muhteşemdi. Bu da yine Lady Yarn'ın Leon ipi. Bununla da e, parçalı bir hırka yapıyoruz. Bu ipi örmek de o kadar keyifli oldu bizim için.
Herkese Altınoluk Örgü Kampımıza katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Ayrıca Özlem Hanım'a emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bu kadar insana ulaşabilmek, bu kadar güzel insanlardan günler boyunca harika şeyler çıkartılabilmek yaptığımız markadan çok güzel oldu. Bunları da görebilmek, herkesle tek tek tanışabilmek bizim için ayrı bir motivasyon kaynağı oldu. Umarım bir sonraki kampta görüşürüz.
Merhaba. Örgü kampındayız. Lady Yarn'ın Merino X Large'ıyla Nurgül Hocam'ın çok güzel bir projesini yapıyoruz. Harika, yumuşacık, yumuş yumuş bir ip.
Ben e, ilk kez katılıyorum. Hani altıncı kampmış ama e, sanki altıncı kamptır buradaymış hissindeyim. Çok keyifli geçiyor. E, biraz heyecanlıyım. Bugün de workshop'um var. Biz de e, Lady Yarn'ın Super Blue ile çalışacağız. E, yaptığım projeye çok yakıştı umarım. Herkes beğenerek kullanır.
Ben Meryem Uysal, Yeter Hobi. Bu örgü kampımızın ilk günden beri diyeceğim ve altıncı kampı, altı kamptır buradayım, kampın içindeyim. Özlem Hanım'la birlikteyiz. Özlem Hanım ta İsveçler'den gelmiş, bizim için böyle kamplar düzenlemiş de biz katılmaz mıyız dedik. İlk günden beri valla kopamıyoruz. Kim bilir daha kaçıncı altılar, on altılar, yirmi altılarda birlikte olmak dileğiyle herkesi bekliyoruz.
İkinci kampım. Burada çok keyifli örgüler örüyoruz. Hocalarla tanışıyoruz.
Altıncısı e, düzenlenen Altınoluk Örgü Kampı'nda kampın artık sonuna geldik. E, Etuafiyem olarak hem hediye hem de workshoplardaki malzemelerin sponsoru olarak katıldık. E, örgü severlerin bir araya toplandığı ve herkesin aynı dili konuştuğu çok güzel bir organizasyona dahil olmak ve sponsor olarak dahil olmak bizi gerçekten çok mutlu ediyor. E, her örgü severin mutlaka dahil olması gerektiği, e, gayet sıcak dostlukların oluştuğu çok güzel bir kamp. E, herkesi mutlaka bekliyoruz.
Bir örgü kampımızın daha sonuna geldik. Sıradaki kampımızda görüşmek üzere.